Kurtla Köpek. Bir köpek ormanda gezerken kurtla karşılaşmış. Hasta ve çok zayıflamış olan kurt ayakta zor durabiliyormuş. Köpek kurdun bu haline çok üzülmüş. Ne kadar kötü görünüyorsun böyle kurt kardeş demiş. Herkes bizi düşman bilse de biz uzaktan akrabayız. Doğrusu sana yardım etmek isterim. Hiç sorma demiş kurt. Ağır bir hastalığa yakalandım. Uzun süre hiç avlanamadım. Şimdi iyileştim ama bir av yakalayacak gücüm kalmadı. Ben de böyle aç susuz dolaşıyorum. Sen hiç üzülme demiş köpek. Ben sana yardım edeceğim. Bu akşam sahibimin düğünü var. Akşam olunca köyün dışındaki çalılıklara gel. Ben sana düğün yemeklerinin artıklarını taşırım. Birkaç gün boyunca köpek tarafından beslenen kurt yeniden kendini toparlayıp eski kuvvetine kavuşmuş. Teşekkür edip vedalaştıktan sonra da ormana gitmiş. Aradan yıllar geçmiş, köpek iyice yaşlanınca sahibi onu dışarı atmış. Ormanda aylak aylak gezen köpek eski dostu kurtla karşılaşmış. Hayrola demiş kurt. Çok perişan görünüyorsun. Köpek içini çekip yaşlandım artık demiş. Sahibimin işine yaramadığım için beni kovdu. Kurt, biz eski dost değil miyiz demiş. Şimdi yardım etme sırası bende, hatırlasana benim hayatımı nasıl kurtarmıştın? Hemen bir plan yapmalıyız. Tamam, buldum. Senin sahibinin küçük bir çocuğu vardı değil mi? Şimdi ben gidip onu kaçıracağım. Sen de geri götüreceksin. Böylece sahibin seni el üstünde tutacak. Bu sözleri söyleyen kurt kaşla göz arasında gidip çocuğu ormana getirmiş. Köydeki herkes silahlanıp ormana koşmuş ancak daha ormana girmeden yaşlı ve işe yaramaz diye evden kovdukları köpeğin çocuğu geri getirdiğini görmüşler. Bu olaydan sonra yaşlı köpeğin itibarı öyle artmış ki insanlar onun kahramanlığını yüzlerce yıl çocuklarına anlatmışlar. Kurtla köpek arasındaki bu anlaşmayı kimse anlayamamış. Köpek hayatının sonuna kadar evin sahiplerinin göz bebeği olarak bakılmış ve beslenmiş. Karşılıksız dostluğun kıymetini anlamış.